Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mete. Bugün sizlerle birlikte The Forest'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. yedinci bölümdeyiz galiba. Evet, hatırlamadım, hatırladıysam. Ee, önceki bölümde şu ağaca gitmiştik, bir şey bulmuştuk. İşte şey. Lan ne yapıyorsun?
Ne haber?
<laughs> İyi sen.
İyi.
Güzel. Oktay bugün sevinçli arkadaşlar. Sen ne yapıyorsun? Gel sen. Ne yapıyorsun?
İyi işte. Hayatta kalma savaşları.
Ha, hayatta kalmaz aynen. Önceki bölümde işte e, şey şey silahını bulmuştuk. Yaylı tüfeği bulmuştuk. Sonra gemiyi bulmuştuk. Gemi diyoruz biz ona. Öyle. Şimdi kaldığımız yerde devam ediyoruz arkadaşlar. Gel bakayım Oktay. Bir e, zaman kaybetmeden abi hemen şey yapalım bir. Gel. Neydi onun adı? Ee, ha sal. Gel hiç vakit kaybetmeden sal yapalım. Şöyle dur. Baltamızda koyalım yani.
Bu arada salımız vardı galiba.
Vardı da sal yok şimdi. Bir şey olmuş sana. Arkana. Salın olduğunu ben de biliyorum. Bir şey olmuş. Ben seriye bak. Kıralım bakalım. Sen ağaca kırmaya devam et. Sen kır abi. Ağaç. Sen ağaç kırıyor.
Kanka bu arada paslı baltamız geldi. Paslı baltayla.
Aynen pas baltayı çok kolay kırılıyor. Yıkılıyor Oktay. Oktay yıkılıyor.
Ama çok şey ya. Enerji şey yapıyor.
Ha? Ney?
Çok enerji harcatıyor.
Ha değil mi? Ben de yardıma geldim. Peki ben salı yapayım. Sen şimdi odunları topla getir yanıma. Dört tane odunumuz var. Ay, sekiz tane odunumuz var şimdi galiba. Senden kaç tane çıktı?
Ney?
Şey kaç tane çıktı senden? Odun.
Odun mu?
Hı.
Bir,
Hiç mi? Gel şey sen odunları koy, ben çubuk koyacağım.
iki,
Duymadın ne? Senden bana ne, ne diye seslendin orada?
ne? Nerede?
Başta, videonun başında.
Mete.
<laughs> Ona ya Mete. Ona ya. Oktay gel bak, şurada iki tane odun var. Onlara ne yaptın lan? Hayvanı mı öldürdün? Hayvan öldürdü. Hayvan düşmanı. Oktay gel gel. Ha orada odun mu var? Ha, al o zaman orada. Şöyle.
Yok odun yokmuş.
Nasıl, senden kaç tane odun çıktı ki? Üç tane mi çıktı?
Aha, evet. Üç tane çıktı.
Hmm. Bir tane eksik biliyor musun?
Bu arada yaptım mı? Hayır, tamam yapıyorum gel burada.
İki tane çıkmış senden. Efendim? Tekrar sorar mısın kanka?
Şunu kırayım da tamam tamamdır o zaman.
Aynen tamamlanıyor. Ben de bir çubuk falan alayım. Belki yolda acıkırsak bir şeyler yeriz.
Şu geyiği öldüreyim de. Geyik benimsin. Kusura bakma geyik. Özür dilerim. Hayatta kalmamız lazım.
Geliyor.
Geliyor mu? <laughs> Oğlum. Bayağı heyecanlısın sen ha. Aa, et gitti, et gitti. Boşa eti gitti.
Aynen çok heyecanlıyım.
Evet belli zaten. Oyunun sonu galiba yaklaştı ya. Üzülüyor musun?
Ee, yeğenim kurtulacağı için heyecanlıyım.
Ne? Ha yani evet yeğenin kurtulacak. O senin yeğenin bro. Bayağı odun varmış. Hepsi israf oldu. Neyse israflığa devam. Şimdi komuta sen de sen süreceksin. Ben sürmeyi bilmiyorum çünkü. Ney dur.
Çubuk tutucu falan yapabilirsek
Şu tüyleri alalım. Çubuk tutucu mu?
yani kütük tutucu on altı tane şey lazım.
Ha anladım tamam gel. Tamam tamam sıkıntı yok gel şimdi kanka. Bir gidelim şimdi buradan. Bir yere bir gidelim gel. Tamam sen sür abi. Ben sürmeyi bilmiyorum çünkü. Şöyle. Kanka bir tane şey koysana. iki tane taş koysana. Tamam sağ ol. Ben yaktım. Şöyle. Tamam güzel. Etlerimizi koyuyorum. Ben bayağı açım. Oktay Oktay Oktay. Oktay bırakma be Oktay arkandayım. Lan. Ne oluyor? Dur Oktay. Eziyorsun beni. Dur dur ha. Git bakayım şimdi. Allah bir dakika lan. Dur dur dur. Oktay dur Oktay. Duymuyor beni. Allah. Tamam. Hadi gidelim. Git bakayım. Git git. Heh tamam şimdi oldu. Tamam ne oldu? Beni attı ya. Aa yandım.
Oyun kasıyor şu an yani.
Ne oldu lan, yanıyorum.
<laughs> Yanıyor.
Aa yanıyorum hayır.
Suya atla suya suya çabuk. Suya atla.
Aa öldüm. Oktay öldüm.
Lan suya atla dedim ben sana.
Suya tam atlıyordum. İyileştir beni. Oh be tamam. Sen sürmeye devam et. Yine yanıyorum pardon.
Aynen.
Dur dur tamam dur. Geliyorum dur. Oktay dur. Çok bağırdım herhalde. Çıkamadım. Çıkamıyorum lan.
Bu arada dur.
Çıkamıyorum lan. Hı.
Şu kaplumbağa etleri alalım mı?
Kaplumbağa mı? Tamam. Oha bir sürü devam edelim kaplumbağayı alalım. Boş ver kaplumbağayı. Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Bir hani ada parçalı.
Sen sürsene ben de oyun kasıyor.
Ne? Efendim?
Oyun bende çok kasıyor. Sen yapsana bir.
Nasıl? Sen ne? Bak ya sen yiyecekleri ye koçum. Sen yiyecekleri ye. Sen öyle gör hani. Heh.
Aa gittim ben.
Gittim ben nasıl? Dur geri geri yapıyorum. Bir... Gel. Oktay gör gel. Oradan girersen yanarsın.
Aa yanıyorum yanıyorum.
<laughs> Yanıyorsun Oktay. Oktay salın altında ne yapıyorsun Oktay? Köpek balığı gelecek lan.
Sağın altını kontrol ettim de sağ delik biraz.
Tabii lan sal delik. Ben delik yaptım.
Ha gittim yine.
Lan Oktay yine gitti. Oktay na, niye gidiyorsun sen? Ayakta dur bir.
Ha ben süreyim ya ben.
Yok yok tamam. Sen ayakta kal. Bir ayakta kal. Alışınca şey olur. Tamam dur. Gidiyoruz. Heh, tamam. Kaldın ya. Gidiyorsun galiba. Ah.
Gidiyorum gidiyorum. Aa kanka şu aşağıda bir şey var.
Şimdi iyisin. Nerede? Harbi mi? Sen aşağılara bak, aynen tahta gibi bir şey çıkarsa.
Aynen bekle bekle. Bekle bekle.
Aa bir dakika. Ne oldu? Durduk bir. Dur şey çarptık galiba bir yere. Sen bak abi, sen atla, köpek balığı gelirse yersin. Şöyle.
Yani ölürsen sen öl diyorsun yani.
Yo sen zaten yani bari sevaba girersin. Karnını doyurursun. Gariban. Bu ne? Aa! Oktay, oha konteyner var yerde. Ne var içinde? Boştur ya.
Aha ölmek üzereyim.
Niye? Konteyner varmış.
Hı,
<laughs> Nefes alacak bak.
nefessiz kaldım.
<laughs> Diye. Su. Ananın! Tövbe korktum. Abi köpek balığı öldürdü beni. Ben bir daha suya girmem abi. Ben şeydi salla.
E, belki bir tane daha su altı mağarası gelirse ne olacağız?
Tamam öyle girelim anca. Böyle dolaşmam. Hızlıca gidelim. Bayağı bir uzun sürdü benim olmam.
Aa gittim ben düştüm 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 bekle bekle bekle.
Bana ne bana ne öl. Öl lan. Hiç umurumda değil. Şaka yaptım gel. Oktay düşeceksin geri zekalı.
Ha,
Niye?
aha oyun bug'a girdi.
Ne? Niye böyle şeyler yapıyorsun? Gel. Ya gidiyor yine. Bu adayı araştıralım mı?
Oyun bende cidden kasmıyor.
Yok galiba. Hı? Bu daha hızlı gidiyor mu ya?
Bakalım.
Bak et koydum iki tane.
Beklesene.
Ne oldu Oktay?
Şu adaya gidecektik ya.
Oktay şu an ayakta. Yok bu adaya gitmeyeceğiz. Gel şu önde bir ada kesildim, ona gidelim.
Tamam.
Ne oldu lan? Oktay sen kayık, kayıdasın değil mi?
Aynen.
Kayıktasın. Ben seni göremiyorum. Bir gel, gelsin öne. Heh.
<clears throat>
Eyvallah. Sen sürsene, ben şunu yiyeceğim. Ya sürme sen, ben sürerim. Şu an bug oldu.
Başka ne yapabilirim?
Oktay bug'a girdik.
Rafta.
Oktay bana baksana, dönebiliyorum. Çok değişik. Görüyor musun?
Beklesene.
Oktay bana baksana be.
Saat nerede? Tamam bakıyorum şimdi.
Araştırmamız yeri burada değil. Oktay sen beni duyuyor musun kanka? Bir cevap ver kanka. Sinirim bozma.
Diyorum diyorum bak.
Bak dönebiliyorum.
Diyorum. <laughs> Ama şu an, şu an,
<laughs>
şu an elinde balta,
Ha?
şu an elinde balta var.
Biliyorum abi, şu an bug'ların şeyini yaşıyoruz. Zirvesini yaşıyoruz. Bug'a girdik. Dur şimdi düzeldi. Ha. Şu adaya gideceğiz. Pardon kusura bakma. Şu ada. Önümüzdeki ada. Bu adaya mı bakalım dedin sen? Sen atla buradan bak bakayım.
Hı hı.
Araştır ben şey yapana kadar. Sonra gidene kadar sen araştır. Yavaş yavaş gidelim ben de. Şimdi Oktay gidince basıyormuşum nitroya. Da Oktay gel. Gidiyoruz. Nasıl gece? Koş koş. Yetişirsin be. Yetişir oğlum. Bakayım yetişir.
Beklesene şu adayı da bakayım bir.
Gel gel. Gidiyorum. Gidiyor. Bye bye. <laughs> Görüşürüz. Evet, Oktay'ı da arkamıza bıraktıktan sonra yolumuza devam ediyoruz. Oktay şey söndü. Dur şunu.
Kanka gel gel. Bir şey var gel gel gel.
Ne var? Bir şey mi var?
Aynen.
Hemen geliyorum. Tabii ki sen. Seni bırakmam ben. Sen en iyi arkadaşımsın benim. Ne buldun kanka?
Aynı o ağaçtaki gibi. Kaç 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 bir şey patlatacağım ben de.
Patlat bakayım. Oy. Silah parçası mı?
Bum.
Aa, silah parçası bulduk. Harbi. Adalarda bak bir şeyler varmış harbi. Bütün adaları araştırarak. Arkadaşlar bu bölüm bütün adaları araştıracağız. Gel.
Yani iyi ki bakmışım ha.
Evet gel. Git.
Aa, aa,
Oğlum yanmıyor ki. Yanmıyor şey nasıl yanmıyor? Atla. Sen niye hala gidiyorsun yanmıyor?
aa.
<laughs> Hadi. Oktay senin yap. Hah, binmiş. Hadi bak bir daha düşeni almıyoruz. Yeni bir kural çıkarttım. Düşeni almıyoruz. Düşene sevaba girecek düşen.
Kanka bu adaya gitmiştik.
Hı. Emin misin?
Eminim. Hani s- gemi falan vardı. İndik su mağaraya.
Ha evet. Oğlum ne taraftaki adalar? Ben adaları şaştım bir dakika.
Arkana dön. Arkanı dön arkana.
Abi sen al sen sür ya.
Kardeşim bütün olay sende şu an. Anan. Oktay! Sen sür, ben yetişirim sana. Sür sen. Şöyle ben de yemek yapayım mı kanka? Of, hava kararıyor, çok sıkıntı.
Olsun.
Aynen olsun, sıkıntı.
Bir dakika, bende kaç tane odun var bakayım bir.
Ya boş ver odunu, hadi hadi. Lan! Bana ne vuruyorsun lan? Aa, sende odun var mı hiç?
Yok.
Yok mu hiç?
Yok. Çubuk mu odun mu?
Çubuk çubuk pardon, odun diyorum.
Üç tane çubuk var.
Abi bir iki üç tane daha olsaydı şey yapardık. Çadır yapıp burada uyurduk. <laughs> Çok mantıklı değil mi? Salon üstünde çadır. Arkadaşlar biz burayı keseriz zaten. Vardığımızda görüşürüz. Of arkadaşlar arıyoruz. Aa bir dakika bir dakika dur dur. Dur dur Oktay dur Oktay dur. Oktay. Kanka şuraya bak, patlatacak yer değil mi bu? Gel gel. Arkadaşlar
Olabilir.
biraz uzun süredir arıyoruz. Dur bakayım. Biraz uzun süre he. Burada bir şey olabilir. Sen baktın yer mi buraya? Sen burayı araştır, ben de şurayı araştıracağım. Bakayım buraya ben. Şu köpek balığı gelmeden de şuradan bir geçeyim şuraya. Sinirim bozuldu köpek balığına ya. Tekte öldürdü beni. Manyağa bak. Dolanın. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Dalış tüpünü alalım. Ne olur olmaz diye dalış tüpünü giy. Abi köpek balığı gelirse benim işim bitti, ben G G. Ah! Oktay! Oktay kanka tahta buldum. Tahtalı bir yer daha buldum.
Geliyorum hemen.
Niye ben bu kadar heyecan yaptım ama neyse. Abi sonunda. Gel abi hemen hızlıca. Bak buradayım. Neredesin sen? Gel bak, görüyor musun beni?
Bekle beni kanka. Girmeden önce.
Ney?
Giriyorum.
Görüyorsun kanka.
Görüyorum.
Tamam tamam. Bunları ye. Bir de hap iç. Oh, rahatlayalım biraz. Aslında burada doğal ilaçlarımız var Oktay. Bak şöyle. Bak. Nasıl? Dur, bekle.
Sandalı oraya getiriyorum.
Bak evet, sağlık karışımı bu. Evet. Hız var bir de. Şöyle hız. Bu da hız. Güzel, tamam. Kaç var bundan? üç tane, bundan bir tane, tamam. Salla aynen, salla gel. Gel ben burada durayım. İkimiz gidelim, ne olur ne olmaz ya.
Gel bakayım. Gel. Tamam dal abi. Ha, ha, işte, tamam okey güzel. Burada kalsın ama dal. Bak bu yer yine bir çıkıntıya gidiyor.
Ha yine E'ye basarak yine ediyoruz.
Evet nerede yine çıkıntı var. Hadi bakalım. Burada nereye gidecek? Ne oluyor? Ha? İçeri bakalım. Gel. Şöyle inelim hızlıca. Ha, şöyle. Tamam geldik. Oh be. Gel bakayım. Benden hızlısın ha. Kimse benden hızlı olamaz hocam. Kandık ya galiba. Bek bir dakika.
Ha burada bir şey var da gözükmüyor.
Yani bir dakika. Ne?
Burada bir şey var.
Evet aynen. Dur. Bakayım. Bu ne? Ben titriyorum orada. Aa bir yapı. Sen ne dedin bu arada, bir şey diyordun. Anlatıyordun. Ya anlatıyor muydun? Dur.
Az önce bir şey var işte burada bir şey var dedim de.
Ha şey buradan şey. Bak at bakayım aşağı ne var. Oo, bayağı derin. Gel inelim.
Ha, bayağı yüksek.
<laughs> Gel. Hızlı inelim. Ee, enerjim full değil mi?
Evet biraz.
Evet biraz enerji. Aha tamam geldik. Bu ne ya? Full. Aa. Bak burada bir yer var. Gel gel. Oktay buradan. Bir bekle dur, karanlık. Karanlık yerlere ışıkla gidelim. Bayağı şey yapalım. Oktay. Bu ne?
Ne?
Bir dakika.
Full fotoğraf var.
Çık abi şuradan. Çık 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 çık. Çık buradan çık. Çık şuraya geç. Oğlum bu ne lan? Oktay. Gizli oda gibi. Bu ne oğlum? Şey. Bura. Bura ne? Bak burada bir şey var. Oktay gel, alınıyor. Burada yine geldi tüfek için oku. Bak. Bu ne? Aa planör. Planör parçaları. Oktay kanyona artık inebiliriz. Bunları süzülebiliriz kanyona. Aa çok iyi.
Aynen.
Abi oh çok iyi çok iyi mükemmel çok iyi. Bizim için şu an çok büyük bir adım oldu bu. Gel hemen çıkalım buradan. Şuraya baksana kim yapmış bunları?
Ama biraz zor.
Efendim?
Ama biraz zordur.
Zor yani bakacağız artık. Şey yapacağız. Gel Oktay. Güzel tamam. Adaları araştırmaya devam edelim mi?
Gidelim.
Tamam.
O zaman kanka baksana burada iki tane bulduk. Belki bir tane daha olabilir.
Emin misin?
Belki başka bir tane daha olabilir. Yani iki tane, üç tane daha olabilir.
Ben araştırdım oraya.
Bilmiyorum kaç tane olduğunu.
Ya baktım da biraz etrafa. Gel bakayım. Gideriz gel gidelim.
Beklesene bir saniye.
Ben dalgıç kıyafetimi giydim. Gel.
Bekle bir.
Sen gelirsin zaten.
Ha kanka baksana kitabı. Kitabı aç. B'ye bas. En sona bak. En sağa.
Okey. En sağ tamam.
Ben de bu, bunları nereden şey yaptım?
dört bölü bir, dört bölü iki, dört bölü üç.
Bakayım. Evet. dört A iki üç A evet.
Bir tane daha var.
Kanka adaları biraz daha araştıracağız. Gel adaları araştıracağız. üç parçayı da bugün bulduk değil mi?
Kanka beklesene. Öldüm ben.
Ha?
Öldüm ben bekle. Ölmek üzereyim.
Oğlum düştün mü aşağı?
Düştüm.
Nasıl becerdin?
Ölmedim de ölmek üzereyim. Çok mini minnacık canım kaldı.
Oğlum öldüm dedim, ben de koşmaya başladım. Öldüysen öldüm de ölmediysen öldüm mü ölmedim de kardeşim ne zor zorluyor insanı.
Ya ölmek üzereyim yani. Küçücük bir canım var.
E tamam sonuçta yaşıyorsun.
Bekle beni kanka.
Kardeşim yaşıyorsun. Hadi bekleriz, hadi hadi bekleriz. Şöyle çık. Ben yukarı çıkıyorum, sen gelirsin. Gel kanka. Çıkalım. Oh be. Tamam. Güzel güzel. Bu yeri bulduğumuz iyi oldu. Bakın köpek balığı etrafta var mı? Etrafta köpek balığı falan yok. Hemen çıkalım yukarı. Hava mı kararmış? Ne oldu lan? Yok, hava açık, her şey aydınlık. Şöyle dur. Ha, tamam. Oktay neredesin?
Ben şeyi kaybettim.
Neyi? Nasıl kaybettin? Dümdüz gel işte görürsün.
Yok yok. Çıkışa. Tamam şimdi gördüm.
Lan neyi kaybettin? Nasıl kaybettin? Gel.
Yani E G bassalıktan çıkıyoruz ya. Onu kaybettim işte.
Yok. Yani nasıl kaybedeceksin işte? Duruyor. Şu adaya bakmadık. Bu adaya da bakalım. Gel. Hem süreceğim hem yakacağım.
Sen git.
Ben gideyim mi? Hop. Gel. Tamam. Hadi gidelim.
Şu ada kanka.
Aynen aynen. Yaprağın var mı?
Ee, dört tane yaprak var.
Yaprak. Hop. Ankara'da kaldık. Bir dakika. Kaldık değil mi? Aynen kaldık. Bak şimdi Oktay ne yapacağım bak. Hadi bakayım. Gördün mü? Çok büyük bir şey değil mi? Dört tane mi var dedi? Ben de yaprak değil ya.
Hani dört tane yaprak.
Çubuk.
Yaprak.
<laughs> Yaprak. Tekrar hadi bakayım.
Yaprak.
O zaman biz burada bitirelim.
Yaprak.
Kanka ne yapalım lan? Bitirelim. Güzel şey yaptık. Değil mi?
Hmm, aynen.
Ney?
Planörü bulduk.
Planör bulduk. Sonra üç parça bulduk.
Aynen için planörü bulduk.
Bir şey parça.
Uçak.
Ney?
İşte çukuru inmemiz için şeyi bulduk.
Aynen aynen. Çukura çok yani çok büyük bir adım attık.
Yani finale doğru yaklaşıyoruz.
Aynen finale yaklaşık sen ben konuşurken konuşuyorsun, duymuyorum seni. Sen de beni duymuyorsun galiba. Kusura bakma da. Yani ben konuşmadığım zamanlar falan konuşabilirsin ya da ben konuşmaya başlamadan önce. Şimdi planörü bulduk. Başka bir sürü şeyler bulduk. Güzel oldu ya. Güzel bir bayağı ilerleme oldu.
Yerli tüfek bulduk.
Efendim?
Yaylı tüfek buldum.
Aynen yani tüfek aynen. Çok iyi oldu. Tamam evet. Arkadaşlar e, bu videoda bu ka- burada bitiyor. Bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, eğer video ben sizi beğenmeyi unutmayın. Sağ olun. Kanala abone olabilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Oktay bir şey diyor musun? Dur.
Kendinize iyi bakın. Takip kalmayı unutmayın.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.
<laughs> Bye.
<laughs>